Babil'in En Zengin Adamı. Birinci öğreti. Kendinize yatırım yapın. Her kazancımın bir kısmını kendime saklamaya karar verdiğimde zenginliğe giden yolu bulmuş oldum. Siz de öyle yapmalısınız. Ancak kazandığım her şeyi biriktirebilir miyim? Uzak bir ihtimal. Terziye ödeme yapmıyor musun? Yediğin şeylere ödeme yapmıyor musun? Geçen ay kazancının karşılığında ne gösterebilirsin? Geçen yıl için ne gösterebilirsin? Herkese ödeme yapar ama kendine yapmazsan ne olur? Kitapta yıllar öncesinin Babil'ini bir kölenin gözünden anlatıyor. Aynı şekilde bir köle olup efendinin sana verdiği her şey için çalışmak da boşuna olur. Her canlıyı başkaları için çalışmak olarak görmek güçlü bir benzetmedir. Eğer aylık net geliriniz 2000 dolar ise ve örneğin 1000 dolar kira ödüyorsanız aslında haftada 20 saat ev sahibiniz için çalışıyorsunuz demektir. İşte bu şekilde düşünmek harcama isteğinizi kontrol etmeyi çok daha kolay hale getirecektir. Kitapta önerildiği gibi maaşı aldığınızda diğer harcamalardan önce o miktarın onda birini kendinize ödeme olarak sayın ve bu şekilde birikim yapmaya başlayın. Her zaman başkaları için çalışmadan önce kendiniz için para kazandığınızdan emin olun. İkinci öğreti. Hareket edenler şans tanrısı tarafından tercih edilir. Çoğu insan Abba, Zlatan İbrahimovic veya Carl Gustaf gibi başarılı kişileri gördüğünde her şeyi şansa bağlar. Bu kişilerle aynı konumda olmadıkları için her türlü bahaneyi üretirler. Mesela onların yetenekleri vardır. Doğru insanları doğru zamanlarda tanıdılar veya onlar zenginliğe doğdu. Bu bazı başarılı insanlar için geçerli olabilir. Ancak büyük çoğunluğu için kesinlikle böyle değildir. Onları bir araya getiren tek şey harekete geçmeleridir. Şunu hayal edin. Bir erteleme alışkanlığı olan bir kişi ve harekete geçebilen bir kişi fırsatlarla karşı karşıya. Basitlik açısından aynı miktarda fırsatlara karşı karşıyadır diyelim. Fırsattan yararlanma olasılığını sadece küçük bir dereceye kadar manipüle edebilirsiniz. Bu nedenle erteleyen ve hareket eden aynı şansa sahiptir. Ancak onları ayıran şey denedikleri fırsatların sayısıdır. Erteleyen her zaman bahaneler bulur. Bugün kendimi iyi hissetmiyorum. İşte zor bir gün geçirdim. Hayır, bugün retro var. Çalışmak için uygun değil. Öte yandan eylemci denemeye ve kendisine verilen fırsatlardan birçoğunu kullanmaya çalışır. Bu nedenle eylemci şanslı olma ve bir noktada başarılı olma şansı erteleyenden çok daha yüksektir. Ancak bu şansa değil, eyleme bağlıdır.
Üçüncü öğreti. Zenginlik gelir meselesi değildir. Dün kaç kişi ince cüzdanlar taşıdı? Sınıfın cevabı, hepimiz taşıdık. Ancak hepimiz aynı kazanmıyoruz. Bazıları diğerlerinden çok daha fazla kazanıyor. Bazıları çocuklarına veya ailesine yardım etmek zorunda kalıyor. Ancak bütün cüzdanlar eşit derecede inceydi. Şimdi sana insanlar hakkında sıra dışı bir gerçeği söyleyeceğim. O da şu. Zorunlu masraflar biz aksini iddia etmedikçe her zaman gelirimize eşit hale gelecektir. Bu cümleyi lütfen bir süre durup düşünelim. Çok akıllı insanlar tanıyorum ki para kazanıyorlar. Ancak banka hesaplarında gösterecek hiçbir şeyleri yok. Her maaş artışlarında harcamalarını da aynı miktarda arttırıyorlar. Arkadaşlarından daha fazla Spotify hesabı var veya hiçbir zaman monte edilmeyecek IKEA mobilya yığınları var. Her zaman diğer insanlarla rekabet etme çabasında olmak. Bu çok saçma. Başta riskli olmak nedeniyle sizi tamamen mevcut işinize bağlar. Her ay o maaşı alamazsanız tekneniz, eviniz, arabanız ne olacak? Patronunuz size öğleden sonra üçüncü kez tuvaletleri temizlemeye gitmenizi söylediğinde onun defolup gitmesini istersiniz. Ancak sonra tekne, ev, araba hakkında düşünürsünüz ve bunun yerine şunu söylersiniz. Evet efendim, harika olur. Hemen. Kim olursanız olun veya dereceniz ne olursa olsun herkes gelir eksi giderler eşittir tasarruflar yasasına uymalıdır. Mühendis, McDonald's ekibi üyesi veya Tarkan olsanız bile. Dördüncü öğreti. Zamanı geldiğinde harekete geçin. Detaylı bir analiz yapmış ve arkadaşlarınızdan araştırmanızdaki olası eksiklikleri sormuşsanız bunun üzerine hareket etmekten korkmayın. Büyük fırsatlar nadirdir ve kaçırılmamalıdır. Kişisel finans ve yatırım için bu tür fırsatlar bazen harcamalarınızı normalden biraz daha azaltmanızı gerektirir. Örneğin finansal kriz ve ardından gelen hisse senedi piyasasının çöküşü sırasında 2008 ve 2009'da böyle bir fırsat ortaya çıktı. O dönemde tasarruf ve yatırım yapmaya istekli olanlar için büyük karlar elde edilmeye başlandı. Beşinci öğreti. Pasif gelirin gücü. Öğreti 1'i takip etmeye başladığınızda, yani ilk önce kendimize yatırım yapın kısmından bahsediyorum, zaman içinde çok daha fazla para biriktireceksiniz. Bu kendi başına harika hissettirecek. Ancak daha da iyisi var. Mümkün olduğunca kazandığınız paranızı çalıştırmaya başlamalısınız. Paranın iyi tarafı kendiniz gibi değil, dinlenmeye ihtiyacı olmamasıdır. Paranız siz işteyken çalışacak, spor salonunda vakit geçirirken çalışacak ve hatta uyurken bile çalışacak.
Bu modern köleliktir ve en iyi yanı %100 yasal olmasıdır. İnsanlar bunu pasif gelir olarak adlandırmaktan hoşlanırlar. Köleleri tutmaya karar verirseniz çoğalırlar. Bu, paranızın katlanarak büyümesine neden olur. Üssel olarak büyümenin en iyi yanı zaman içinde çoğalması ve para kazanmanın daha kolay hale gelmesidir. Ve daha kolay ve daha kolay. Hepsini toplamak gerekirse, birinci öğreti kendinize ödeme yapmayı içerir. İkinci öğreti, uzun vadede şansa sahip olanların daha çok eylemde bulunanlar olduğunu gösterir. Üçüncüsü, zenginliğin en önemli faktörünün gelir değil gider olduğunu söyler. Kitaptan dördüncü öneri, zaman uygun olduğunda hareket etmek. Ve beşinci yani son öğreti, pasif ve üssel gelirin gücüdür.